Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün çekilişi kazanan takipçimle beraber bakın BTS Army. Bugün onun hesabına girdim ve kasacağız. Şöyle bakın göstereyim. Mega kutu açacağız bugün. Büyük kutu elimizde var zaten. Hadi bakalım oynayalım. Hazır oldum ve başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle çekilişlerin gelmesini istiyorsanız bu videoya arkadaşlar 10 like atarsanız bu arada 100 abonede bir daha çekiliş yapacağım. 100 abonede. 50 abone arkadaşlar 55 aboneyiz bu arada. Çok teşekkür ederim. Yılbaşına özel bu. Bu yılbaşına özel çekilişti. Kazanan Ediz kardeşimiz oldu. Gel Daryl, sen bir bu tarafiye gel. Sen bir bu tarafiye gel. Aa, adam ateş etmiyor velet. Ne oldu lan velet? Adam görev yapıyor büyük ihtimalle. Emme. Ediz al. Ediz, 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 Ediz. Kanka, kanka yapma. Ölme, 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 ölme. Hemen can kastım yine. He he, şu an geldi. Şu an bana geldi, evet. O şu an bana geldi. Oh my god, Ronnie. Tamam, onu alamazsın sen. Ben burada sana çakarım yani. Gel yiyorsa al. Yiyorsa al. Ha, Ediz öldü. <laughs> Hadi bakalım. Herkesin gözünün önünde bu arada yarın herkesin gözünün önünde bu hesabı sileceğim. Ya mecbur. Hesap çalmıyorum çünkü. Hayır. Abi ben hesap çalmam. İnsanların hakkına giriyorsun. Allah korusun. Lan Penny sen yine mi doğdun lan? Gel buraya. Gel buraya Penny ya. Penny ya gel ya. Allah cezanı. Lan Daryl çıktı. Nereden çıktın şerefsiz? Aba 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 aba. Vay delikanlı. Gönlüm vay. Ağzını kırayım, ağzını kırayım, ağzını kırayım. Oy. Hadi bakalım, gelin lan. Hadi lan. Gel lan. Gelsene oğlum. Gel. Uy, fenayız oğlum. Poco'yla yargı şov. Poco'yla yargı şov diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Sen beni mi alacaksın? Sen mi beni? Beni aldın. Şu an aldın. Şu an aldın bak. Şu an aldın aynen. Velet. Aldık. Hazır ol kardeşim, hazır ol. Tekrar de. Hı. Tekrar görevim vardı, o yüzden tekrar diyorum.
Arkadaşlar bu videonun altına Göko Baba Görev adlı serimize görevinizi yazarsınız. Devamı akşamleyin gelecek çünkü. Bu arada akşamleyin arkadaşlar bu yanımdaki olan Ediz'in sesi gelebilir. Yani bir kere de Ediz'le çekeyim. Biraz da Ediz'i tanıyayım değil mi? Akşam eğer ki Ediz telefon açmazsa Eren'i ararım. Eren de açmazsa tek yaparım. Bu kadar kolay yani. Ah, aa, Colt Colt Colt. Canım az, canım az, canım az. Ölmemem lazım çünkü çok panikliyim şu anda. Piski piski piski. Sen hayırdır piski. Viski. Viski. Yapma. Ediz senin ben var ya oynayacağım Mr. P'ye tüküreyim. Tekrar de. Ya niye tekrar demiyorsun? <coughs> Bu kardeşinin hesap. Tamam abi. Lan. <laughs> Ediz'le biz birazcık tanışıyoruz yani. Hesabına 30 taşı alacağım. Ve Santa Mike istiyor. Yani Noel Baba Mike, bilmeyenler varsa Santa. İngilizce Santa şey demek, Noel Baba demek. Öyle diyorlarmış. Santa. Santa neyse. Mantar. Sunta. Santa, Sunta yani. Sunta ne lan? Dur. Hadi lan. Oğlum bu tarafiye gel ya. Bu tarafiye gel demiştim. Aa, adam geliyor. Adam geliyor, adam geliyor. Burada adam var. Ne dedim? Aa, Ediz öldü. Niye öldün lan? Oh shit man. Gelme. Sakin, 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 sakin. Hadi sana bir can basamadım ya. Siz bir yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Gir bu tarafa. Hepinizi alacağım oğlum. Topunuz gelin lan. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Gel lan. Gel oğlum, gel lan. Gel lan, gel lan, gel lan oğlum. Gel lan, gel lan, gel lan. Gel lan, gel lan, gel lan. Gel oğlum gel. Gel hadi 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 hadi. Hadi gel. Hadi gel. Yürü gel. Hadi hadi. Gelemedin değil mi? Gelemedin. Yiyorsa buradan gel lan. Yiyorsa gel lan. Aa bak öldü velet. Ha, onları bana vursan ne yazıyor? Ha, gel.
Öldüreceğim, senin kaçışın yok. Tuk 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 tuk. Tekrar diyelim. Evet arkadaşlar. Yarın da 30 taşı alırım hesabına. Bugün bu arada bu hesapta hem büyük kutu hem mega kutu açacağız. Yani güzel videolar bunlar. Poco'yla da kutu almak var ya bir ömür. Ne oluyor lan? Bir tane ses geldi de korktum. Gel bakalım Ege. Ay Ediz lan. Lan ulti çaktı. Sen yiyorsa gel lan. Oğlum bu tarafiye gel. Yok gelme. <laughs> Saklanma şov. Şuraya şuraya. Bak bak bak. Nereye gidiyor bak. Şerro. Gel lan bana gel gel. 11'likte aldık be. Oh my god, Ronnie. My day. Oo, öldürüyordu. Öldürüyordu bizi. Alıyorum ben bunları kanka. 12'liyiz yine. E gel kanka. E gel kanka. Gel gel. Gel kanka, öldürebiliyorsan öldür aga. Aha Ege, Ediz'i öldürüyordu ama. Tekrar. Tekrar da keserim seni. Tekrar de. Heh, şükür. Bu arada 8 dakika olmuş video be. Arkadaşlar Roblox videosu gelmesi istiyorsanız bu videoyu 10 like'ın üzerinde atmanız lazım. Yoksa gelmeyecek. Arkadaşlar geçen ben böyle videoları beğenilmiyorken video atıyordum. Ve beğeni almıyordu hiç. 2-3 like alıyordu. Ama şimdi yeni bir tane seri başlattım. Roblox'tan sonra. Beğenilmeye başladı. Anlamadım. Kafam basmadı. Ya kanka ya. Sen bir puta. Aa, Ediz öldürecek. Gel lan. Gel lan. Teşekkürler Piper. Ediz'in taktiğe bak. Öldürdü bak.
Yetiyor mu oraya kadar? Yetiyor. Emme sen bir tarafıya gel. Kanka ben bunu alırım. Bir de şuraya ateş ederim. Şöyle bir Ediz'e can basarım. Ondan sonra gelirim. Şöyle basarım. Sen beni öldürme. Gel la gel. Gel bu tarafa gel. Abi gel ya. Öleceksin zaten. Kilimi çaldın. Gel can basayım sana. Gel olan gel sana can basayım be. Arkadaşlar lütfen Göko Baba Görevde adlı serimize acıyın bana. Bana acıyın aga. Kaşartı marşı ne oğlum? <laughs> Hadi bakalım son oyun. Son oyun. Son oyun. Kazanırsak geliyor. Kazanamazsak gelmiyor. Bu oyun sonunda ya kazanacağız ya kazanacağız. Gel kanka gel alalım şunu gel. Ben aldım. Koş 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 koş. Bu maçta mega kutuyu açacağız. İlk önce büyük kutu sonra mega açacağım. Büyük kutu, büyük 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 kutu, büyük kutu. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi sen orada sıkıştın aga. Oh shit. Oo, sakin ya. Ne oluyor? Ya birinci olamasak bile ikinci olalım. Emz kanka ya sen bir git ya. Öleceğim çünkü ben. Bir daha aksesuar. Of. Can kastım. Bak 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 artistik taslıyor. Abi vurma lan, vurma vurma. Şerefsiz. Üf. Ha. Çıkış yerim 21 mi? Oo. Abi 98'de kaldı. Son oyun. Son oyun. Hadi be. Bak çıkacaktım tam. Tam bu oyunu bitirelim, geliyorum ben. Evet arkadaşlar geldi. Öleceğiz zaten ya, daha neyine dalıyoruz ki? Ya Ediz öleceksin ya zaten. Tek atıyor adam sana. Dur mega geldi yazayım. Açıyorum yazdım. Evet arkadaşlar. Geldi ilk önce büyük kutu 47 yazdı. Bir şey yazmadı. Mega. Mega 5 yazdı be. Aga var ya.
Çıkmadı. Oran yükselmiş mi? Yükselmiş. Hemen hesaptan çıkayım ben. Ne e-postaları göstereceğim zannettiniz değil mi? Hayır. Orada e-postalar yazmıyor. Tamam madem videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sizleri seviyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya arkadaşlar 10 like atarsanız devamı gelecek. Hadi bakalım, sizi seviyorum. Bye bye.